Serotonin beyinde bir bölgeden diğerine sinyal iletiminde rol alan bir nörotransmitter maddedir. Beyindeki yaygın dağılımı nedeniyle birçok psikolojik ve bedensel fonksiyonun düzenlenmesinde rol alır. İştah, uyku, hafıza, öğrenme, ısı regülasyonu ve bazı sosyal davranışlar ile yakından ilişkilidir. Omurilikte ağrı yollarını inhibe eder. Serotonin düşük olmasının nedenleri beyinde serotonin üretiminin az olması, serotonin bağlandığı reseptörler sayısının normalden az olması, yapısının bozulması ya da serotonin sentezinde kullanılan triptofan amino asidinin eksikliği olabilir. Buna göre 1-2-3 yorumlarından hangileri yapılabilir? Vücutta yeterince triptofan amino asidi alamayan bir bireyde uykusuzluk problemi görülebilir. Evet, görülebilir. Bireyin depresif olması ve vücut ağrılarını çok yoğun hissetmesi serotonin reseptörlerinin hasar görmesinden kaynaklanabilir. Evet, yukarıda bahsediyor çünkü. Serotonin eksikliği merkezi sinir sisteminde impuls iletimini olumsuz yönde etkileyebilir. Yani bu yorumlardan üçü de yapılabilir. Cevap E seçeneği olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde efsane boksör, eski ağır siklet dünya şampiyonu Muhammed Ali 74 yaşında hayatını kaybetti. Muhammed Ali yaşamının son 30 yılında Parkinson hastalığı ile mücadele etti. Parkinson motor fonksiyonlarının bozulmasıdır. Kas titremeleri, denge bozukluğu, eğik duruş ve ayakları sürüyerek yürüme şeklinde gözlenmektedir. Yüz kasları hareketsiz ve donuk bir ifadeyle yüze sabitlenmiştir. Orta yaş ve üzerinde görülme sıklığı artan bir hastalıktır. Genellikle genç bireylerde bu hastalığın görülmesi genetik yatkınlık olduğunu gösterir. Parkinson, orta beyindeki dopamin sentezleyen hücrelerin ölmesinden kaynaklanır. Muhammed Ali'nin boks maçlarında aldığı kafa darbelerinin bu hastalığın görülmesinde etkili olduğu düşünülmektedir. Buna göre 1-2-3 yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Dopamin salgılayan nöronların orta beyne nakledilmesi Parkinson hastalığının tedavisini sağlayabilir demiş. Evet, ona katkı sağlayabilir tedavisine. Muhammed Ali'de Parkinson hastalığının görülmesi kalıtsal yatkınlığa bağlı olabilir. Şimdi bu bir ihtimal olabilir çünkü 75 yaşında ölmüş, son 30 yıldır çektiğine göre 45'li yaşlarda başlamış. Yani erken yaş sayılır.
Olabilir. Bu bir ihtimal. Kesinlikle deseydi hayır diyecektik. Muhammed Ali'de zaman içerisinde kas titremeleri ve denge bozukluğu görülmüştür. Yani Parkinson hastalığı varsa bunlar da onun belirtisi ise evet görülmüştür. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olacak.